Bir sorumuz ATP'nin yapısıyla ilgiliydi. ATP'nin yapısı verilmiştir. Buna göre şekilde verilen numaralı komplekslerin isimlendirilmeleriyle ilgili hangileri doğrudur? ATP'nin yapısında bildiğiniz gibi azotlu organik bazlardan adenin, 5 karbonlu şekerlerden de ne vardı? Riboz vardı. Adeninle riboz birleşince özel bir isim alır. O isimde nedir sevgili arkadaşlar? Elbette ki adenozinidir. Bir ne olması lazım? Adenozin olması lazım. Adenozine bir tane fosfat eklenince AMP yani adenozin monofosfat olması lazım. 2 numara yanlış oluyor. Adenozin monofosfata bakın burada bir fosfat daha eklenmiş. O zaman ne olacak? Adenozin difosfat olacak. O da doğru değil. 4 numara ise bütün fosfatlar bağlanmış. Yani ne olarak isimlendirilecek? ATP, adenozin trifosfat olarak isimlendirilecek. Bu da yanlıştır. Eşleşme eşleştirmelerden hangisi sadece A şıkkı doğrudur diyoruz.